Esenler Erokspor takımı ilk düdükle birlikte mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hakan çıktı topla birlikte. Yerden pas, güzel bir çalım. Şimdi Dioni geliyor sol kanatta. Dioni orta şansı arayacak. Çekti sağına, girdi içeri. Dioni vurdu. Son anda kaleci Ercüment çıkardı köşeden. Endongala'nın pası Mulumba. Boş alana iyi bir pas. Hakan. Şimdi Mesudi. Mesudi baktı içeri. Mesudi orta yaptı ve top ağlara gitti. Top ağlara gidiyor. 1-0 önde. Teksüt Bandırmaspor. Dioni oradaydı. Mesudi ortaladı. Kaleci Ercüment dokunamadı ve Teksüt Bandırmaspor öne geçti. 17. dakikada maçta gol perdesi açılıyor. Atınç geliyor. Atınç Nukan aktardı pasını Mesudi, aldı sağına. Mesudi vurdu, uzandı kaleci, korner. Ercüment kornere çeliyor. Pas ortaya Dioni. Döndü yüzünü kaleye Dioni. Vurmadı pası Mesudi. Mesudi çekti sağına, açı arıyor. Mesudi vurdu, kaleci iki hamlede. Ercüment. Junior Fernandez. Pası başarılı olmadı. Sol kanatta Hikmet topu aldı. Baktı arkadaşlarına, Hikmet yerden gönderdi. Gol şansı, top dışarıda, İbrahim iyi vuramadı. Sondan 3. maç haftasındayız. Kritik bir 90 dakika. Furkan kullandı. Tekrar aldı topu Furkan. Furkan orta şansı. Furkan yaptı ortayı. Süzüldü topu arkaya doğru, kontrol ardından vuruş. Ancak maçın hakemi oyunu durduruyor. Top kaleci Akın'da kaldı ama bir faul tespit etti Fatih Tokail. Bir itme var dedi. Murat Luzif topu taşıdı ama Enzaba'yı geçemedi. Son düdük geliyor maçın hakeminden. Teksüt Bandırmaspor 1, Esenler Erokspor 0 maçın sonucu.